Yıldız En T V Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Aktaş ödüle doymuyor. Bugüne kadar birçok kez başarı ödülüne layık görülen yılların televizyoncusu Yıldız En T V Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Aktaş'a bir ödül daha verildi.
İstanbul'da geleneksel hale getirilen Spiker Platformu ve Hayat Dergisi tarafından bu yıl yirmi birincisi düzenlenen Altın Başarı Ödülleri sahiplerini buldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra başlayan programda açılış konuşmasını yapan derginin kurucusu Cengizhan Kaya, yirmi birinci kez gerçekleştirdikleri törenle başarının önemi, kültür sanat dünyası, spikerlik vurgusu, medya etiği ve Türkçenin önemine dikkati çekerken, İstanbul'da böyle bir etkinlik yapmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Temel felsefesiyle ortaya çıkan başarı ödüllerimizin temel felsefemize uygun örneklerin artmasını sağlayacağını umut ediyorum.
Seçici kurul değerlendirmesi sonucunda medyanın farklı alanında en iyilerin ödül aldığı törende birçok ödül sahibini bulurken, yılın en iyi çıkışını yakalayan Yıldız En T V Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Aktaş da bu ödüle layık görüldü.
otuz yılı aşkın süredir bu sektördeyim, medya sektöründeyim. Bu e, sektördeki otuz yılda birçok e, ödül aldım, birçok ödüle layık görüldüm. Fakat benim için sanıyorum en anlamlısı, prestijli olanı bu oldu sanıyorum. Bu anlamda Cengizhan Bey'e ve ekibine teşekkür ederim. Bu otuz yıllık medya sektöründeki bilgi, beceri ve başarılarımı bundan böyle Yıldız En T V için harcayacağımı siz değerli meslektaşlarıma belirtmek isterim. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Yıldız En T V'de henüz yeniyim ama otuz yıllık bu bilgi birikimimi bundan böyle siz ekip arkadaşlarımla beraber Yıldız En T V'de daha da ileriye götüreceğimi düşünüyorum. Bu anlamda ben bu ödülü hem Yıldız En T V ekibi olarak hem de Engin Grup olarak aldığımı söylemek isterim. Daha iyi şeyler yapacağız. Dediğim gibi bu bilgi birikim bizi çok daha iyi yerlere götürecek. Buna inancım tam. Eğer müzik eğlence izlemek istiyorsa seyircilerimiz, eğer kaliteli düzgün haber izlemek istiyorsa seyircilerimiz, Yıldız En T V frekanslarını ayarlamalarını istiyorum. Yıldız N T V'ye bekliyorum. Çünkü sloganımız ne? Siz varsınız, biz de varız. Biz onlar için buradayız. Onların da Yıldız En T V ekranlarında olmalarını canı gönülden diliyorum.
E, Yıldız En T V ailesine de biz teşekkür ediyoruz. Aramızda olduğunuz için tekrardan teşekkür ederiz. Bugün e, Yıldız En T V vesilesiyle e, televizyonculukta duayen bir isim Mustafa Aktaş ödül alacak. E, bu anlamda e, Yıldız En T V ailesini de bu ödülü de tekrardan tebrik etmek isterim ben.